Şimdi sosis balondan küçük bir köpekçik yapacağım arkadaşlar. Bunun için bir sosis balon ve bir sosis balon pompası yeterli. Hemen başlayalım. Evet, sosis balonumuzu pompamıza geçiriyoruz ve çok fazla şişirmeyeceğiz arkadaşlar. Birazcık kuyruk payı bırakalım. Evet, şu kadar yeterli. Evet, sosis balonumuzun ağzını bağlayalım. Evet, balonumuzu bağladık. Evet, şimdi küçük bir köpekçik yapacağız arkadaşlar. Bunun için balonumuzu sol elimizle şöyle tutuyoruz ve sağ elimizle baş tarafından küçük bir pay alarak kıvırıyoruz. Evet, bakın şu kadar bir pay alıyoruz. Ondan sonra bunun aynısından tam 4 tane daha yapacağız. Kıvırıyor. Korkmayın arkadaşlar, bu balonlar kolay kolay patlamaz. Evet, diğer parçaları da avucumuzun içinde tutarsak onlar da bozulmamış olacaklar. Evet, 5 tane aynı oranda baloncuk yaptıktan sonra bir tanesinin tam orta tarafında